Aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli kardeşlerim, inşallah bugün Rabbimiz Azze ve Celle'nin bize rahmet ayı olarak göndermiş olduğu Ramazan ayının 27. gecesinde bulunmaktayız. 27. gecesinin üzerinde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin buyurmuş olduğu hadis-i şerifler bulunmakla beraber Rabbimiz Azze ve Celle'nin Kur'an-ı Kerim'i indirmiş olduğu bir gün olarak da bizim için değerli ve kıymetlidir. Kadir Gecesi hakkında birçok risale yazılmıştır. Her birinizin Kadir Gecesi hakkında bilgisi ve malumatı vardır. Çok fazla Kadir Gecesi üzerinde açıklama yapmaktan ziyade bugünümüzü nasıl değerlendirmemiz gerekir ve Kadir Gecesi nedir, nasıl anlamamız lazım veya Ramazan ayında nasıl itaat, ibadet etmemiz gerektiği üzerine kısaca nasihatleşmeye çalışacağız. Rabbim Azze ve Celle inşallah bu nasihatleşmemizi kendisinin dinini öğrenme adına, ilim adına zaman ayırmış olan kimseler olarak bizi meleklerine kaydettirir ve günümüzün içerisinde rahmet işleyenler arasına bizi dahil eder. Bizim Rabbimizden beklediğimiz zaten bizden razı olması ve bu günümüz için bize mağfiret etmesidir. Rabbim Azze ve Celle inşallah her birimize mağfiret edip günahlarını bağışladığı kullarından eyler kardeşlerim. Kadir Gecesi ne demektir? Kadir kelimesi hüküm, şeref, güç, yücelik gibi anlamlara gelmektedir. Dini literatürde Leyletül Kadir dediğimiz zaman bir sureyi şerif olarak Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de ne yapmıştır? Kadir suresini indirmiştir ve Kur'an-ı Kerim'in indirilmiş olduğu geceye de Leyletül Kadir diye ne yapılmıştır? İsim zaten belirtilmiştir. Kur'an-ı Kerim'in içerisindeki Kadir suresinde 27 kelimeden oluştuğu bize belirtilmektedir. Yani Kadir Gecesi'nin 27. gecesi olduğu söylenme gibi bir durumu Sure-i Celile'den yola çıkan müfessirler de belirtme durumunda olmuşlardır. Müfessirler hayırlı olanın, amellerin güzel olarak salih amellerin bu gecede daha fazla işlenmesi gerektiğini bize belirtmişlerdir. Ve bu gece 1000 aydan daha hayırlı olarak ne olmuştur? Bize belirtilmektedir. 1000 aydan hayırlı olması nasıl anlaşılması lazım? Geçmiş dönemde yaşayan insanların ömürleri uzundu. 1000 yıl, 1500 yıl ne yapıyorlardı? Yaşıyorlardı. Allah Azze ve Celle bizim ömrümüz kısa olduğu için 1000 aydan daha hayırlı bir geceyi bize nimet olarak ne yaptı? Verdi. Fakat bu verilen 1000 aydan hayırlı gece hakkında Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize nasıl bir rivayette bulundu? Ramazan'ın her bir günü Kadir Gecesidir dedi. Ramazan'ın her bir gününü siz Kadir Gecesi olarak ne yapın? Değerlendirin. Allah Azze ve Celle'ye yönelin. Bu hadis-i şerifin benzeri hadislerden yola çıkıp şöyle anlaşılması mümkündür. Her kim gündüzleyin oruç tutar ve geceleyin Allah'a ibadet ederse Allah Azze ve Celle o kulun günahlarını affeder. Bizler gündüz oruç tutmakla beraber akşam ibadet etmekten uzak kalmaya çalışanlardan olmamalıyız. Akşamda ibadet olarak Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin 8, 12 veya 20 rekat kılmış olduğu teravih namazını ferdi olarak da olsa kişi evde kılmalıdır veya cemaatle kılmaya çalışmalıdır. Azim ve gayret sarf etmelidir. Kur'an-ı Kerim'de Allah Azze ve Celle 1000 ve 50.000 yıllarını da ne yapmaktadır? Kullanmaktadır. Buradaki 1000 yıldan değerli olması çok ecir ve mükafat verileceğine endeksli olarak da anlaşılabilir kardeşlerim. Rabbim Azze ve Celle inşallah bizim işlemiş olduğumuz az ibadetlerimizi çok ibadet etti şeklinde meleklerine kaydettirir. Peygamberler vasıtasıyla Allah Azze ve Celle ne yapmıştır? Kur'an-ı Kerim'i hidayet kaynağı olarak insanlara indirmiştir. İnsanlar Ramazan ayının içerisinde Kur'an-ı Kerim'i okumalı, Kur'an-ı Kerim'in içerisindeki emirleri öğrenmeli ve Kur'an'ın içerisinde işaret edilen fiilleri, salih amelleri yerine getirmelidirler. Kadir Gecesi'nin önemine işaret Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de ne yapmıştır? Etmiştir. Müslümanlara Kadir Gecesi'ni bir nimet olarak verdiğini Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bize ne yapmıştır? Muvatta'da geçen bir hadis-i şerifte belirtmiştir kardeşlerim. Kadir Gecesi'nde Cebrail aleyhisselam Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme gelip de Kur'an'ı vahyetmeye başlamıştır. Kadir Gecesi bu yüzden de çok değerli ve kıymetlidir. Kadir Suresinde verilen bilgiler Kur'an'ın Ramazan ayında indiğini Bakara Suresi 185. ayette bütün hikmetli işlerin kararlaştırılmış olduğu Duhan Suresi 3 ve 4. ayetlerde Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de bize ne yapmıştır? Belirtmiştir. Ve bu ayetlere bakıldığı zaman Ramazan ayı içinde Allah Azze ve Celle'nin kullarına daha fazla rahmet ettiği durumu da ortaya çıkmaktadır. Bu Ramazan gecesi hakkında ilk başta söyledik. Her bir gününde Kadir Gecesi'ni arayın diye Peygamber Efendimiz buyurmuştu. Birçok hadislerden Bazıları da Ramazan'ın son 10 gününde siz Kadir Gecesi'ni ne yapın? Arayın diye Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize buyuruyor. Ramazan'ın son 10 gününde Kadir Gecesi'ni siz son 10 gündeki tekli gecelerde Kadir Gecesi'ni ne yapın? Arayın. Son 10 gününde Kadir Gecesi'nin aranmasının hikmeti nedir? İtikafa girme sünnetini işlemektir. Kişi dünyalık işlerden uzaklaşıp Allah Azze ve Celle'ye yönelir ve Allah'ı anmaya, zikretmeye, kitabıyla içli dışlı olmaya çalışır. Bizler de teravih namazına girmiş olduğumuz mescitlerde, evlerde namaza duracağımız zaman itikafa niyet ettiğimizde Allah Azze ve Celle inşallah bize de itikaf sevabı ne yapar? Kardeşlerim verir. Bunu da bir parantez içi bilgi olarak vermemizde fayda var. Yani teravih namazına geldiğimiz zaman itikafa giriyorum niyetiyle tekli ve çiftli gecelerde o niyet içerisinde gelelim. Allah Azze ve Celle de bize itikafa girmiş sevabı versin kardeşlerim. Bu benzeri rivayetler Buhari'de, Müslim'de, İbn-i Mace'de geçmektedir. Yani son 21'i, 23'ü, 25'i, 27'si, 29. gecelerinde arayın diye rivayetler gelir. Bu hususta sahabeden gelen rivayetlerin çoğunluğuna bakıldığında 27. gecesine daha çok vurgu yapılmıştır. Bu Müslim'de, Ebu Davud'da, Tirmiz'de geçmektedir. Fakat rivayetlerin farklı olduğundan dolayı Kadir Gecesi'nin hangi günde olduğu ihtilaflıdır. Bu ihtilafın sebebi de kardeşlerim şudur. Allah Azze ve Celle kullarına rahmet etmek istediği için tek bir gün olarak belirtilmemiş. Her bir günde insanlar Allah Azze ve Celle'nin affına ve mağfiretine mazhar olmak için itaate ve ibadete yönelsinler istenmiştir. 21'inde, 23'ünde, 25'inde, 27, 29'unda veya Ramazan'ın diğer gecelerinde biz Allah Azze ve Celle'ye itaat ve ibadete yöneldiğimiz zaman Rabbim Azze ve Celle bize o yönelmiş olduğumuz itaat ve ibadet neticesi olarak ne yapacak? Değerlendirme yapacak, sevap verecek. Bizim günahlarımızı affedecek. İşte Rabbimiz Azze ve Celle'nin günü belirtmemesi bizim için nedir? Ayrıyeten bir rahmettir kardeşlerim. Bunu da aklımızdan çıkarmayalım. Kadir Gecesi'nin belirtilmemesi bizim için rahmet olduğunu aklımızdan çıkarmadan Kadir Gecesi üzerine bize belirtilen birçok hadis-i şerif olmakla beraber her kim diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kadir Gecesi'ni ihya ederse Allah Azze ve Celle o kulun günahlarını affeder. Günahlarımızın affedilmesini istiyor muyuz kardeşim?
Evet.
İstiyoruz. İşte yapmamız gerekeni Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Müslim'de geçen, hatta Buhari'de de bu hadis-i şerif geçmekte.
Kadir gecesini ihya etmeye çalış. Allah Azze ve Celle senin günahlarını affetsin. Efendimiz böyle buyuruyor. Dünyevi işlerden Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem elini ayağını çekerdi. Ramazan'ın son 10 gününde itikafa yönelirdi. Bu da bize gelmiş bulunan rivayetlerin içerisinde belirtilmekte. Ayrıca Hazreti Ayşe validemiz Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme Ramazan'da Allah Azze ve Celle'ye nasıl dua etmesi gerektiğini sorduğunda Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul affe vafu anni veya vafu anna diyelim, bizi diyelim. Ya Rabbi sen affedicisin, affetmeyi seversin, benim de günahlarımı affet diye dua etmeyi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize ne yapmıştır? Kardeşlerim tavsiye etmiştir ve bildirmiştir. Bu belirttiklerimiz inşallah bize ayrıyeten hem bu senemiz için hem de gelecek senelerimiz için ışık tutar ve bize aydınlık sergiler kardeşlerim. Kadir Gecesi Cebrail Aleyhisselam'ın Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme Kur'an'ı vahyetmeye başlamış olduğu gecedir demiştik. Kur'an-ı Kerim'de 1000 aydan daha hayırlı olmak üzere Allah Azze ve Celle ne yapmaktadır? Kadir Gecesi'ni bize belirtmektedir. Kur'an-ı Kerim'de Allah Azze ve Celle'nin 1000 aydan hayırlı olarak belirtmesindeki hikmet ve sebep nedir? Bizim bu gecenin içerisinde Allah Azze ve Celle'ye yöneldiğimizde 83 yıl boyunca Allah'ın ömür verdiği bir kişi ile bir gecede yapmış olduğumuz ibadetin aynı oranda değerlendirilmesi söz konusudur. 83 yıl boyunca kişi ibadet ediyor. Allah Azze ve Celle ondan daha hayırlı. Sen bu geceni ihya et diyor. 83 yıl boyunca ibadet edenden daha fazla ne yapacağım? Ben sana ecir ve mükafat vereceğim. İşte bu gece Ramazan ayının içerisinde yer almaktadır. Bunun için biz Ramazan ayını güzel bir şekilde değerlendirmeliyiz. Ramazan ayını nasıl değerlendirmemiz gerektiğine dair geçmiş olduğumuz ilk Ramazan günlerinin başında ders yapmıştık, atmıştık. Burada da belirtmemizde fayda var. Ramazan ayı Kur'an ayıdır. Elimizden geldiği kadar Rabbimizin bize indirmiş olduğu Kur'an-ı Kerim'i okumalıyız, anlamaya çalışmalıyız. Hem mealinden hem Arapçasından okuyup hayatımıza yansıtmalıyız kardeşlerim.
Ve bu konuyla ilgili İslam alimleri Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadis-i şeriflerine bakıp her bir kulun Ramazan ayını bir bütün olarak değerlendirmeleri gerektiği üzerinde ve Kadir Gecesi'ni de son gecelerde aranması gerektiğini vurgulayarak bize nasihatlerde bulunmuşlardır. Yine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kadir Gecesi'nin Ramazan'ın son 10 gecesinde arayınız hadisini referans alan ulema, Kadir Gecesi ayının 27. gecesi üzerinde olduğu sonucuna hadis-i şeriflerden yola çıkıp daha fazla kanaat getirmişlerdir. Bu gecede 27. gece Rabbim Azze ve Celle inşallah hatalarını ve günahlarını affetmiş olduğu kullarından olmayı her birimize nasip ve müyesser eyler kardeşlerim. Şimdi Kadir Gecesi ibadetleri üzerine 5-6 tane ibadet kısaca belirtmek istiyorum. Kişi Kadir Gecesi veya Ramazan gecelerinde neler yapması gerekir? Ramazan ayını her bir insan dünyalık işlerinden dolayı değerlendirme imkanına sahip değil. Bugün insanlar gece işe gitmek zorunda oldukları için gece çalışıyorlar. Geceleyin ibadet etme imkanları ellerinden çekilip alınmış oluyor. Ya gece işini terk edeceksin ya da gece ibadete yöneleceksin veya işe gideceksin. İkisinin arasında tercih yapmak zorunda kalıyorsun. Veya kişi Allah Azze ve Celle sağlık vermiyor, sağlığı sıkıntıda olduğu için oruç tutamıyor. Allah Azze ve Celle'nin Ramazan ayı nimetini bize verdiğinden dolayı biz ne kadar hamd etsek azdır. Allah Azze ve Celle Ramazan ayına her bir ferdi yetiştirmeyebilir. Yetiştirmiş olduğu insanların oruç tutma sağlığı da kendilerine vermemiş olabilir. Rabbim Azze ve Celle elhamdülillah bize hem sağlık verdi, hem orucu tutma bilincini verdi, hem de akşamları ihya etmemiz gerektiğini bilen kişilerdeniz. Akşamı ihya etmek için dünyalıklardan ne yapalım? Uzaklaşalım. Dünyalıklardan 27 güne kadar kısım uğraştık, yaptık, ettik, çabaladık. Bu son kalan 3 günde el ayak çekelim. Allah Azze ve Celle o 3 günün nimetini de bereketlendirecektir. Daha sonraki gelecek olan günlerin nimetlerini de ne yapacaktır bize? Bereketlendirecektir. Biz yeter ki Allah Azze ve Celle'ye yönelip itaat ve ibadet etme çabası içerisinde olalım. Yani gece uyumayalım, gündüz 3 saat fazla uyuyalım. Gündüzkü gelecek olan parayı kafamıza ne yapmayalım, dert etmeyelim diyeceğiz. Ama başkasının işinde çalışan kimseler ben muhakkak işe gitmem lazım diyor. Onlar da çalışmaları gerektiğini söylüyorlar. Bu geceleri değerlendirme adına şunları yaparsak az ibadetimizi Allah Azze ve Celle çok olarak kaydettirsin. Temennisi ile belirtiyorum. Ulema, alimler bize kişilerin bu gecelerde, Ramazan gecelerinde nafile ibadet kılmaları gerektiğini kendilerine ne yapmışlardır? Tavsiye etmişlerdir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir sahabeye şöyle söylüyordu. Yani ya Resulallah, benim de cennete gitmem için Allah'a dua et dediğinde namazların ile bana yardımcı ol diye Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendisine söylüyordu. Nafile ibadetleri artırmak. Yani 5 vakit namazın sünnetlerini hassas olarak kıldığımız gibi geceleyin de şükür namazı kılmak, mescit namazı kılmak, Allah Azze ve Celle'ye tesbih namazı kılmak gibi ibadetlere ne yapalım? Yönelelim. Bunu alimlerimiz bize ne yapmışlardır? Tavsiye etmişlerdir. Fakat bu gecelerde teravih namazı kılınması, 8 rekat teravih namazı kılıyorsun. Bunu 20 rekata tamamlamış olsan zaten 12 rekatta fazladan ne yapmış olursun? Teravih namazı, nafile ibadet yapmış olursun kardeşlerim. Ve Kur'an-ı Kerim okumak ikinci olarak kişi bu gecelerde yanındaki arkadaşlarıyla, kardeşleriyle, akrabasıyla, eşiyle, dostuyla, sanal medyayla muhabbetten ziyade Allah Azze ve Celle ile muhabbet etmesi, Kur'an-ı Kerim okuması. Kur'an-ı Kerim okuduğun zaman Allah Azze ve Celle karşında Allah Azze ve Celle'nin buyruğunu ne yapıyorsun? Okuyorsun. Okuduğun her bir harfe Allah Azze ve Celle 10 sevap veriyor. 10 sevabı aldın, cebine koydun her bir harfte. Ne kadar fazla okursan o kadar Allah Azze ve Celle günahlarını ne yapacak? Affedecek kardeşlerim. Ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem her bir günde 80, başka bir rivayette 100 defa Allah'a istiğfarda bulunurdu. İstiğfarda bulunmak. Kur'an okurken gözün mü kamaştı? Kur'an-ı Kerim'i kapattın veya Kur'an-ı Kerim açık, gözünü yumdun. Estağfurullah lazım, gözünü dinlendirmek için Allah Azze ve Celle'ye istiğfarda bulundun. Ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme salatü selam getirmek. Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselama en sevgili olan kişilerden birisi kimdir? Kendisine çok salatü selam getirendir. Selavat getirenlerdir. Dördüncü olarak hamd ve şükür.
temennisi içerisinde Allah Azze ve Celle'nin vermiş olduğu nimetleri anmak, hatırlamak. Yani Allah Azze ve Celle'ye ne kadar hamd etsek, ne kadar şükretsek az. Bunu bilmemiz, idrak etmemiz. Beşincisi Allah Azze ve Celle'yi çokça zikretmemiz. Allah Azze ve Celle eksikliklerden münezzeh olduğunu dile getirmemiz, her türlü övgüye layık olduğunu belirtmemiz, en büyük olduğunu belirtmemiz, ondan başka ilahın olmadığını, tek mülk sahibinin onun olduğu, tek şifa verenin o olduğu gibi Allah Azze ve Celle'yi Esma-il Hüsnası ile zikretme durumunda olmamız ve altıncısı Allah için sadaka vermemiz. Vermemiz gerekli olan sadaka kardeşlerim nedir? Allah bize 24 saat zaman veriyor. Biz bu zamanın sadakasını vermek istiyorsak Allah için zamanımızı ne yapalım? Allah'ı zikretmeye ayıralım ve zamanımızın sadakasıyla inşallah Rabbimiz Azze ve Celle'ye yönelelim. Rabbim Azze ve Celle de her birimizin günahlarını bağışlasın. Yanımızda olmayan kardeşlerimize, cezaevinde bulunan hocalarımıza, esaret altında bulunan bacılarımıza, esaret altındaki çocuklarımıza her birine ayrı ayrı bu gecelerimizde ne yapalım? Kardeşlerim dua edelim. Rabbim Azze ve Celle onların sıkıntılarını gidersin, bizlere de mağfiret etsin. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Neşhedü en la ilahe illa ent. Estağfuruke ve etûbü ileyk.